Hey! Evrim geçir de büyü vik vik.
Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, bugün fare girişi yaptık. Sanırım fareyiz yani. Fareye büyü benziyor. Şunu yiyebiliyor muyum? Nasıl yiyorum onu da bilmiyorum.
Kim ne?
Ay yiyebiliyormuşum.
Ay.
Evrimleşme oyunu oynuyoruz, tamam mı? Bunu yiyebiliyorum. Anam kirpiymiş o, kaç.
<laughs>
Kaç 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 kaç. Ben ot sandım, kirpiymiş. Aa otları da yiyebiliyormuşum.
Görmüyoruz ki diyormuş.
Ca Büyümüşüz ya.
Hayır. Hayır.
Aha!
Yiyecek.
Kaplan sakın, ne yapıyorsun? Ben sıçan oldum.
<laughs>
Kirpi falan peşimizde. Kirpi yiyebilir miyim acaba? Oo çok vuruyor. Kaç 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 kaç.
Kaç, bence de kaç.
Koş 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 koş.
Sen, sen git çiçek falan ye.
Ben çiçek falan yiyeyim. Büyüdüm mü? Ha büyüyememişim daha.
Hayır. Büyüyünce bir ışık saçıyorsun.
Bence de dostum, bu ne? Yumurta mı? Neyse bunu yeriz diye düşünüyorum.
Hayır geldi.
Ay kirpi. Hayır kirpi, kirpi sen ne ikinci biriymişsin ya.
Kirpi bize taktı kardeş.
Kafayı taktı bize, bırakmıyor. Bildiğim var ya.
Hain kirpi, zalim kirpi.
Gerçekten kirpi sakın bize bulaşma dostum.
Bak sen de kirpiye bulaşma. Ha, bunlar var ya.
Arkamdan geliyor, hemen de saldırıyor ya. Hemen de saldırıyor. Burada bir yerler varmış. Şu yumurtayı alabiliyor muyum mesela? Bak bunu alayım. Bu bize zarar vermiyor.
Evet.
Yavaş.
Hayır.
Hayır kaplan kardeş, ne yapıyorsun?
Ama o arada ördek olduk.
Aynen, kaplan bize dokunmadı mı acaba? Bilmiyorum. Emin değilim. Istırabilir. Yanlışlıkla dişinin kovuğundan kaçtık bence.
Gerçekten e, ördek olduk.
Ördek mi olduk? Ördek olmuşuz.
Kaptan, kaptan. <laughs> Kaplan bizi yer.
Kaplan. Şuradan mantarımızı da yiyelim. Hop.
Kaptan.
Şu ördeğiz ama ne yiyip ne yemediğimizi hiç bilmiyorum. Ne bulursak yiyoruz Caner. Kirpi ne?
Ördek o, ot yer diye düşünüyorum.
Biraz sonra kirpi göreceksin. Tamam ot yedik. Yiyemedik. Şu otu da artık yiyemiyorum.
Niye otun üstüne dokunsana?
Bak burada domuz momuz bir şeyler var ya.
Sen bir önce geldi tavşan olduk.
Sakın. Sen ne yapıyorsun dostum? Sen de sıradan birbirimize zarar verebiliyor muyuz?
Hayır. Bence tavşan kirpiye zarar vermiyor.
Şu an sanırım birbirimize zarar veremiyoruz. Kademe kademe kaplanlar maplanlar var.
Aslan, kaplan.
Bu ne? Vahşi domuz filan avlıyor ya bunlar. Bunlar kaplan olmuş. Ben daha tavşanım. Gidip ot yiyeyim.
Tavşan ot yer, et yemez.
Yani yapacak bir şey yok. Ot sonuçta canlar. Yani biz çiçek miçek mantar filan böyle merkezi alan diyor. Merkezi alana gidelim. Otları bak çiçek. Nem nem ne kadar tatlı bak.
Ama bak kaplan tavşan yer biliyor musun?
Tavşan yer mi? İnşallah bizi yemez dostum ama şurada bir dakika güçlendirme var, şey varmış.
Yiyebilir.
Aldım. Ne, ne aldım bilmiyorum.
Ne oldu şimdi? Aldık da ne oldu?
Güzel, güzel. Sen kimsin? Ç ç ç.
Hayır ya, tavşan et yemediği için kapışamıyorsun.
Kapışamıyor muyuz? Çok onunla alakalı mı bilmiyorum.
Ama kaplan et yer.
Bence bunun şeyi vardır dostum. Ee, bir alan vardır. O alanda filan kapışabiliyor.
Ay!
Sen bana niye geliyorsun? Kocaman kaplansın. Ben senin şeyini doyuramam.
Dişinin kovuğuna yetmez.
Dişinin kovuğuna yetmez. Kirpiler. Dur kirpilerle savaşacağım şimdi. Şunu yiyeyim.
Ya kirpilerle savaşamıyorsun, anlasana.
Siz şimdi görürsünüz. Hadi bakalım hadi. Kim daha güçlüymüş? Ben daha güçlüyüm tabii ki. Güzel. Çok da bir vermiyor ya.
Savaşıyormuş.
Savaşıyoruz da çok da bir X P vermiyor sanırım.
Bak bak nasıl ittiriyor bizi, görüyor musun? Çok da bir şey vermiyorsunuz ya.
Ya o zaman hiç uğraşma.
Ben ot yiyeceğim. Bence ot yemek daha mantıklı dostum. Sizle uğraşamayacağım.
Bence git karnını doyur. Ne yapacaksın?
Şurada merkezi alan var canlar. Merkezi alana gireceğim. Bu ne? Bunu alayım hop. Sen kimsin?
Görmüyoruz ki.
<laughs> Merkezi alana gidelim. Double X P falan alırız belki. Bak şu an değişik bir alana girdik.
Biraz büyüdük, tavşan olduk.
Bu ne? Yumurta mı?
Top.
Top. Top yiyebiliyor muyuz?
Top oyun oynamak için.
Vuramıyoruz ki topla oyun oynamak için dostum. Hiçbir şey yapamıyoruz ekstra. Şu an buradaki otları motları motları.
Bakalım başka ne var? Azıcık daha büyüsek ya.
Bak arena var.
Arena var.
Arenaya girince dostum o zaman savaş yapabiliyoruz, tamam mı?
Ya ot yesene.
Ot yok etrafta.
Nasıl biraz önce önden geçtin ya bir sürü otun.
Bak burada girebileceğimiz alanlar kısıtlıymış dostum. Bak oraya da giremiyoruz, buraya da giremiyoruz. Demek ki biz normal burada A F K olarak takılabiliyoruz.
Ne oluyor?
Merkezi alan burası bence. Bizim gittiğimiz alan bence. Biz yanlışlıkla merkez alana dönmüşüz.
<laughs>
Ya asıl büyüyeceğimiz alan bu da çok güçlü baksana. bir K canı var.
Oo hayır.
Bize sağ...
Aynen saldırıyor işte.
Anam! İki tane ısırıyor, kuyruğumdan ısırdı. Kaçın kaçın komşular, kaçın kaçın kaçın.
Ya bizim şeyimiz hayır ya.
En güzeli bu ya. Ta
Burada da geliyorlar. Ha vuruyor mu?
Kirpi olduk.
Kirpi olduk.
Kirpi olduk dediğin gibi büyüdük, kirpi olduk. Bir tane de ona ben vursam ya. Tamam. O güzel X P aldık.
Ne oldu?
Bak ona vurduğumuz için güzel X P aldık. Demek ki canlar burada kapışamıyoruz. Burada hepimiz dostuz. Burada birbirimize zarar veremiyoruz. Kaplanların yediklerinden yesem. Kaplan kardeş birlikte gezelim mi?
Aynen birazcık da biz yesek ne olur ki?
Dur ben de kaplanları takip edeceğim. Onlar var ya güzel şeyler yiyorlar. Dur şu kirpiye saldır. Ne oldu?
Kirpi kirpiye mi saldırıyor?
Nanik. Aynen kirpi kirpiye saldırıyor şu an. Şu an zarar veremiyoruz sanırım, emin değilim.
E herkes birbirine saldırsın o zaman.
Canlar bir tane daha büyüdüğümüz zaman biz şu an otlar da yiyelim buradan. Boş geçmeyelim. Hop ye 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 ye. Hepsini ye, hepsini ye, hepsini ye.
Yiyemiyor muyuz ya?
Yiyoruz ya, kıp kıp ses geliyor baksana.
Çok geç geliyor.
Hayır dostum yapacak bir şey yok. Mesela şunları yiyebilirim artık. Güzel. Yani yavaş yavaş büyüyeceğim. Bunlardan bak X P kazanacağım. İttirmesene beni dostum, neler yapıyorsun öyle, şunu da ye.
<laughs>
Hop. Çok az kaldı. Level alacağım. Şimdi mesela büyüyeceğim. Ne olacağım acaba? Bu ne?
Sansar mı?
Karınca yiyen mi? Değişik bir şey olduk. Ne olduk bilmiyorum.
Bilmem bir şey olduk da. Biz büyüdük bir şey olduk da ne olduk acaba?
Damage'imiz değişmiş ama dostum biliyor musun? Artık yirmi yirmi vuruyoruz bak.
Wow.
yirmi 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 güzel.
Oh, çok iyi.
Böyle böyle güçleneceğiz canlar. En sonunda ne olacağım bilmiyorum. O benim, o beynim, bırakır mısın? Bu beynim, ben yiyorum onu.
<laughs>
Bu benim yemeğim dostum. Bak bunlardan çok X P gelmiyor.
O benimdir, o benim, benimdir ancak.
Çok az X P geliyor. Kirpi var mı kirpi? Sizi yerim. Gel hatta toplu yiyebiliyor muyum? Ben ölüyorum. Toplu yenmiyormuş bunlar.
Ya bulaşırsan sağa sola.
Canım azaldı ama bunu yerim diye düşünüyorum. Seni yerim dostum. Güzel. Seni de yerim. Hop hop.
Sonra can tekrar yükleniyor öldükten sonra.
Seni de yerim. Hop. Aynen aynen. Öldükten sonra bilmiyorum dostum ama.
Bak öldü ya şimdi. O senin aynen senin canın tekrar yükleniyor.
Ha, o öldüğü zaman. Tamam. Yiyebildiğim kadar yiyelim. Bak sen şunu yiyeceksin değil mi? Siz şunu yerken ben de vuracağım ona. Aynen bana vuruyor. Dur dur yardım et. Timsah oldu.
<laughs> Timsah gözümüzün önünde timsah oldu diyormuş. Hayır aynen.
Bana bir vurursa öleceğim. on canım kaldı. Do- şey neredesin?
Kim?
Kaplan. Kaplan yesene şunu kaplan.
Kaplan
Kaplan gözümüzün önünde dediğin gibi timsah oldu ya. Hala kovalıyor mu beni?
Bizim bir şeyler yememiz lazım bence.
Şunlar daha iyi dostum, biliyor musun? Bak en zararsız bunlar. Yumurta yakaladığın zaman yiyeceksin. Yumurta çünkü en çok büyüten de yumurta. En zararsız da en rahat yiyebildiğimiz de yumurta. En azından canımız da dolar.
Yani yumurta zaten normal zamanda da insan vücuduna iyi gelir, sağlıklı.
Sağlıklı dostum ya. Yumurta filan, yaprak maprak. Yumurta bulursak yumurta. Orada bir tane daha yumurta buldum.
Otçul olalım.
Böyle böyle büyüyeceğiz. Şu an bak az kaldı dostum.
Biz et yemiyor muyuz?
Et yiyemiyoruz şu an diyeceğim de aslında et yeme diye bir olay yok. Etçilik, otçuluk diye bir şey yapmamışlar. Ben şu dükkana bakacağım canlar. Dükkandan bir şeyler alabiliyor muyuz acaba, ona bakacağım.
Evet, neyimiz var bizim? Ne kadarımız var?
Şu an bu da güçlendirdi mesela bizi. Dükkandan ekstra bir güçlendirme alamadık ama şu, bak bir K X P yaptığın zaman, aa nasıl bir K girebiliyor muyum buraya?
Gir bakalım ne var içeride. Çok merak ettim.
Ay. Burası tehlikeli gibi ama ben buraya niye girdim ki?
Neden? Ne var ki burada?
Bir dakika bilmiyorum ya. Tehlikeli olur mu onu da bilmiyorum. Zarar vermez inşallah.
Çok korktun ama.
Ne oldum ben? Yılan oldum. Tıs. Çekil ben yiyeceğim onu.
Bu nasıl yılan ya?
Çek, çek, yılan oldum.
Bu tam bir yılan değil sanki.
Yılan oldum dostum. Yılan oldum. Şeyim gücüm falan da arttı. Şunu da yiyeceğim, çekil. <clears throat>
E, o da geliyor bizle birlikte.
Burada daha güzel X P kazabiliyormuşuz yani dostum. Buraya girip daha güzel böyle gelişebilir. O da yılan oldu sanırım. Kafanı nasıl kaldırdın sen? Sen kafanı mı kaldırdın?
<laughs> Evet.
Bu kafasını kaldırabilen bir yılan olmuş ya da ben kaldıramıyorum, bilmiyorum.
Bizim kafamız kalkmıyor yerden.
Bizim ka- <laughs> kafamız kalkmıyor canlar. Tamam, güçlendirmelerimizi de aldık. X P'lerimizi de aldık. Çekil, onu da ben yiyeceğim. Çekil.
<laughs>
Nam nam.
İki yılan ne yapıyorsunuz burada?
Güzel. Bak bir daha güçlendim. Ne oldum bilmiyorum. Ona da bakacağım canlar. Kedim oldum. Ne oldum bilmiyorum. Güzel.
Gerçekten biz ne olduk ya? Bize ne oldu böyle?
Şu an ne oldum canlar ona bakacağım. Nereden bakıyorduk biz, biraz önce bakmıştık. Dükkandan mı baktık? <laughs> Hayır, bir yerden baktık biz. Ha, buradan baktık hayvanlar. Mongo olmuşuz.
Mongol.
Değişik bir hayvan olmuşuz ama artık damage'imiz falan da bayağı arttı canlar. Güzel X P geliyor, tamam mı? Burada mantar yemek avantajlı mağarada.
Tamam güzel. Mağarada kimse de bizi bulamıyor, yiyemiyor. Çok iyi.
yüz X P yüz X P geliyor çünkü dostum. Tamam mı? Burada bir tane daha güçlenelim canlar. Dışarıya çıktığımız zaman daha fazla ne olabileceğiz bilmiyorum. Güzel.
Aynen, bakalım bundan sonra ne olacağız? Gitti mi yılan?
Şu mantarlar gitti onlar dostum. Burayı bize bıraktı.
Oo. Tamam, hepsi bizim olsun o zaman.
Güzel. Şu an yedi sekiz tane daha mantar yediğim zaman çok rahat güçleneceğim zaten dostum, tamam mı? Bir dakika, bunu da aldım.
Bundan sonraki ne olacak acaba?
Bunu da alınca bundan sonra ne olacağım dediğim gibi onu dışarıda görmek istiyorum. Ye dostum, bunu ye. Öp, güzel.
Nem nem.
Şu an mongo olmuşum da ileride timsah falan olabileceğim mi acaba ben de? Canlar bir tane daha büyüdük. Çıkacağım buradan ya. Bir dakika, karanlık burası. Ne oldum bilmiyorum.
Kertenkele mi olduk, ne olduk?
Kertenkeleye benziyoruz dostum. E, komando ejderi olabilir. Ne olduk? Nereden bakıyorduk? Buradan bakıyoruz. Şuradan bak. Yok, şuradan bakıyorduk dostum.
Komando ejderi.
Komodo ejderi olmuşuz. Yani yavaş yavaş büyüyor. Sen nesin öyle?
Geyik mi?
Bu değişik bir şey. Geyik meyik olmuş. Kirpiyi falan rahat bir şekilde yiyebiliyoruz artık canlar. Güzel de X P geliyor aslında, tamam mı dostum yani? Şeyde bulunmaya da gerek yok.
Küçücüğüz ama yiyeceğiz.
Oraya girmeye de gerek yok.
Bak seni de yerim. Dostum sen ne sanıyorsun sen? Eski ben değilim ben. Sen gel vahşi domuzcuk.
Bizi görüp de
Sen şimdi görürsün. Sen pişman ol. Sen bana saldırdığın için çok pişman olacaksın. Biraz önce kaplanlarla uğraşıyordun ama ben de komodo ejderiyim. Kolay değil.
sanki o bizi yiyecek gibi bir his var içimde.
Hayır yemez dostum, çok az canı kaldı. Baksana inanılmaz. Ama çok X P gelmiyor ya.
Vay.
O kadar uğraştırdığımıza değmiyor bence.
Niye uğraşıyoruz o zaman biz?
Bak şunlar falan daha iyi X P getiriyor, tamam mı dostum? Yani canlar dediğim gibi gidip böyle rastgele şeyler yemeye falan da gerek yok yani.
Ot da yesen belki büyüyeceksin.
Bir dakika, bu çok vuruyormuş sanki dostum. Bu level ikisi mi acaba? Bu daha mı güçlü?
Sen kimsin ki? Sen kimsin ki?
Bu bir şey söyleyeyim, bu ısırdığı zaman kıp kıp yapıyor. Bunun iki bin canı varmış. Bu daha güçlüsüymüş. Bu level ikisiymiş.
Oo, oo, yiyecek seni, bir öleceksin.
Ama bilmiyorum. Bakalım el mi yaman bey mi yaman? Hadi bakalım. Bey yamanmış. Ya da el yamanmış.
Ya.
<laughs>
Ya. Geldiğim hale bak.
Buradan canlar damage falan arttırabiliyormuşuz.
Ama yok ki.
Bizim o kadar paramız yok tabii ki dostum. Olsaydı arttıracaktık. Neyse yapacak bir şey yok canlar. Bak biriken iki K paramız varmış sanırım. Bunu da güçlendirdik diye düşünüyorum inşallah. Emin değilim. Mesela altmış vuruyorduk. Şu an kaç vuracağız ona bakacağım son kez.
Neye vuracağım? Ot al bari.
Yani herhangi bir şeye. Timsah falan olmuş adamlar ya.
Biz de kerti, kertiş olduk. Koma, komando ejderi.
Bu bak seksen sekiz vuruyoruz dostum. Ekstra güçlendirmem işe yaramış da biri bana vurdu böyle. <laughs> Sen git dedi diye kenarda oyna dedi resmen.
Bir attı. Gönderdi bizi.
Yani şu ana kadar güzel gittik canlar, bilmiyorum. Böyle böyle gelişebiliyoruz. Baksana artık güçlüyüz dostum yani.
Evet.
Kirpilerden falan kaçıyorduk. Biz ikişer üçer yani bilmiyorum. Yenebiliriz rahat bir şekilde.
Hep kirpi olarak kalacaksınız.
Canlar böyle kademe kademe güçlenebiliyoruz. Oyunda uzun süre bulunduğun zaman timsah, aslan falan oluyorsun. Belki dinozor falan da oluyorsundur. Bilmiyorum. Bak şunu yenebiliyorum ha, dönüyoruz.
En üstte acaba nasıl bir şey?
Bakacağım bak kaç kademe şey var, yaratık var, ona da bakacağım. Bak bu bile zor yani dostum ama çok X P vermiyor. Bence onunla uğraşmaya gerek yok. Bayağı büyüyorsun. Bebek dragon falan olabiliyorsun istersen. Oyun güzeldi canlar. Biz bayağı beğendik. Siz de beğendiyseniz kanala abone olmayı, zil tuşunu açmayı ve güzel bir beğeni atmayı unutmayın.